Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, hırkamızı örmeye devam ediyoruz. İnşallah yavaş yavaş sonuna doğru geldik. Tek bir tane kolumuz kaldı. Kolumuzun bir tanesini ben bakın bitirdim, tamamladım. Kolumuz bu şekilde. Şimdi ise kaç ilmek, kaç sayı başlayacağız onu göstereceğim inşallah. Hemen şöyle anlatmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kolumuzu elli yedi ilmekle başladık. on bir tane kahve çekirdeği uyguluyoruz. Hemen ekran görüntüsü alabilirsiniz. İlmek sayımız elli yedi. Evet, detaylı anlatımına geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, detaylı anlatımıza geçelim inşallah. Ben şu şekilde ipimi iki kat yaptım ve ikiye katlıyorum bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Sıkıştırıyorum. Aradan bakın ikisinin arasından bu şekilde parmağımı geçiriyorum. İşaret parmağımdaki ipim tek kat. Baş parmağımdaki ipim çift kat. Bu çift kat ipten altından giriyorum, diğerini alıp çekiyorum. Bu şekilde çift katla başlıyoruz alt kısmını. elli yedi tane ilmek atacağım. Yeleklerimin, hırkalarımın e, alt kısımlarını ben bu şekilde çift kat olarak başlıyorum. İlmeklerimi atıp geleyim. Evet, ilmeklerimi attım. elli yedi tane ilmek attım ve arkadan bir sıra hepsini ters olarak öreceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsini ters olarak örüyorum. Ve ön sırada modelimizi kuracağız. Bu sıramızı tamam edelim. Ters olarak örüp geleceğim. Evet, tekrar ön sıradayım ve modelimi kurmaya başlıyorum.
Bu kenar ilmeğimiz, bir tane ters ilmek örüyorum. İkinci ilmeği önden düz olarak örüyorum. Diğerini şişimden çıkartmadım. Onu da örüyorum. İkisini birlikte çıkartıyorum. Bu defa arkadan öndekini bırakıyorum. Arkadakini düz olarak örüyorum. Öndekini de düz örüyorum. Ve kahve çekirdeği modelimizin bir tanesini yapmış olduk. Bir tane arada tersimiz var. Bu defa önden öreceğim. İlk ilmeği bırakıyorum. İkinciyi düz olarak örüyorum. Şişimden çıkartmadım. Her ikisi de şişimde duruyor. Diğerini de düz olarak örüp çıkartıyorum. Bu defa arkadan. Arkadakini düz olarak örüyorum. Öndekini de ördüm. İkisini birlikte çıkartıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi ise şişimden çıkartarak yapacağım. Öndeki ilmeğimi şişimden çıkartıyorum. Tekrar sol şişime taktım. Öndekini de aynı şekilde düz olarak ördüm. Bu defa arkadaki ilmeği sağ şişime alıyorum. Öndekini sol şişime. Şişten çıkararak da bu şekilde yapıyoruz. Bir tane ters ilmeğimiz var. Yine aynı şekilde hep kahve çekirdeği olduğu için aynı işlemi sürekli tekrar edeceğim. on bir tane kahve çekirdeği modeli kuracağım. Bir ters ördüm. Arada bir tane tersimiz var. Arkadaki ilmeği alıyorum. Çok basit, kolay bir model. Tersimizden sonra önce üstten örüyorum. İkinciyi arkadan alıyorum. Arada bir tersimiz var. Tabanını bu şekilde kuruyoruz. Arkadan alıyorum. Bu defa önden sırayı hiç kesmeden örüyorum.
Hep aynı işlemleri tekrar ediyoruz. Bitti. Bir ters örüyorum. Arada birer tane tersimiz var. Evet. Buraya bir tane daha ters ördüm ve dönüyorum. Arkada ise ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. iki, dört, beş tane ters ördüm, bir düz. dört ters, bir, iki, üç, dört, bir düz. dört ters, bir, iki, üç, dört ters, bir düz. bir, iki, üç, dört. dört ters, bir düz. bir, iki, üç, dört ters, bir düz. bir, iki, üç, dört, bir düz. dört tane ters, bir, iki, üç, dört. Bir tane düz. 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 bir, iki, üç, dört tane ters, bir düz, bir de kenar ilmeğimiz var. Şimdi ön sıradayız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Yandaki tersi de örüyorum. Bakın dört tane düzümüz var. Bu düzü hemen birazcık daha şöyle yaklaştırayım, net olarak gözüksün. Bismillahirrahmanirrahim. Bu dört düzün bu ilk ilmeğimizi bırakıyorum. Arkadan bir tane düz örüyorum. Öndekini de örüp bakın arkadakini ördüm. Öndekini de örüyorum ve bırakıyorum. Bu defa hemen üst kısımdakini, arkadakini aldım, öndekini de örüyorum. Bakın kapatmış oldum.
Bir tane tersim var. Şimdi şişimden çıkartarak yapacağım. Net olarak gözüküyor inşallah. Arkadaki ilmeğimi hemen sağ şişime taktım. Öndekini sol şişime takıyorum. Yerlerini değiştirip düz olarak örüyorum. Arkadaki ilmeği sağ şişime, diğerini sol şişime aldım. İkisini de düz olarak örüyorum. Arada bir tersim var. Bunu siz birkaç defa küçük bir şöyle iki tane model başlayıp biraz denediğiniz zaman mutlaka şişten çıkarmadan rahatlıkla örebilirsiniz. Zaman kaybı olmuyor. İlmek kaçırma olayı olmuyor. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Bakın, bu sırayı tamamlayayım, göstereyim inşallah. Evet, ben sıramı tamamladım. Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir tane kahve çekirdeği uyguladık. Hemen şuradan göstereyim. on tane oluncaya kadar manşetimizi örmeye devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane olunca şu artmalarımızı yapacağız. Ben on tane yapıp geleyim. on tane olduktan sonra buradaki artmalarımızı birlikte yapalım inşallah. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane kahve çekirdeği yaptık. Ee, bu manşet kısmını tamamladık. Şimdi arka kısımda artmalarımızı yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Artışlarımı arka kısımdan yapıyorum. Bir tane düz ördüm. Hemen buradan bir ilmek ters olarak örüyorum. Gelen ilmeği de ters örüyorum. Tekrar alttan bir ilmek daha çıkartıyorum. Gelen ilmeği ördüm. Alttan bir ilmek çıkartıyorum.
Gelen ilmeği ördüm. Tekrar bir ilmek daha çıkartıyorum. Hemen sayıyorum ilmeklerimi. Bu ters ilmeği de ördüm. Düzden sonra iki, dört, altı, sekiz, buradan bir ilmek daha çıkartacağım. Bu alttan çıkartıyorum ilmeklerimi. Bir düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek ördüm. Bir düz örüyorum. Hemen kenardan bir ilmek aldım. Ters olarak örüyorum. Bir tanesini kahve çekirdeğinin götüreceğim. Diğerinden artma yapacağım. Bir tane artış yaptım. Bir ters ilmek örüyorum. Bir tane arttım. Bu ikinci artışımız. Bir ters örüyorum. Hemen alttan bir ilmek çıkartıyorum. üç. Bir ters ördüm. Alttan bir ilmek çıkartıyorum. dört. Bir ters örüyorum. Alttan bir ilmek çıkartıyorum. Bu da beş. beş tane ilmek çıkartıyoruz. dokuz tane ilmek olması lazım. Şu e, dört olan ilmeği dokuz ilmeğe çıkartıyoruz. Bir düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ilmek ördüm. Bir düz örüyorum. Hemen kenarından bir tane ters ilmek örüyorum. Bir gelen ilmeği yine ters ördüm. Alttan bir ilmek çıkartıyorum, ters örüyorum. Bir ters ördüm, alttan bir ilmek çıkartıyorum ve ters olarak örüyorum. Artışla başlıyorum, artışla bitiriyorum. Ters ördüm, hemen alttan bir tane ilmek daha çıkartıyorum. Sayıyorum. Bu düzden sonra iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ilmeğimiz oldu. Bir düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ördüm, bir düz ördüm. Hemen yine artışlarımıza başlıyorum. Bir ters, İkincisini hemen alttan bir ilmek alıyorum. Ters olarak örüyorum. Bir ters, yine alttan bir ilmek çıkartıyorum. Ters olarak örüyorum. Bir ters, alttan bir ilmek çıkarttım. Ters, bir ters örüyorum. Alttan bir ilmek daha çıkartıyorum. Yine ters olarak örüyorum.
Bir düz, bir, iki, üç, dört ters, bir düz. Hemen kenardan bir ilmek alıyorum ve ters olarak örüyorum. Bir ters, alttan bir ilmek aldım, bir ters, bir örüyorum, bir arttırıyorum. Hemen alttan bir ilmek aldım, bir örüyorum. Yine aynı şekilde artışımı yaptım. Bir düz örüyorum. Bir, iki, üç, dört tane ters, bir düz. Buradan yine bir artış daha yapacağız. Bir ters örüyorum. Kenarda ilmeklerimi ilmeklerimi çift çift örüp bir düz kenar ilmeğim. Hemen sayacağım şuradan. Düzden sonra iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Evet. Şimdi bu sıra ilmeklerimi artışımızı yaptık ve model kurulumunu yapacağız. Bir tane düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir artış yapıyorum. Burada tekrar baştan göstereyim. Tekrar gösteriyorum. Kenar ilmeğim, bir ters ilmeğim, iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. Bir düz, iki ilmeği birlikte ters ördüm. Bir düz, bir artış yaptım. Bir düz, tekrar bir artış yapıyorum. Bir, iki, üç düz, iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Bir ters. Burada kahve çekirdeği modelimiz var. Bu modelimizi, evet, içerideki ilmeği dışarıya aldım, düz olarak ördüm. Diğerinde düz ördüm. Hemen arkadaki ilmeği düz örüyorum. Öndekini de düz örüp ikisini birlikte çıkartıyorum. Kahve çekirdeğimizi yaptık. Bir ters örüyorum. İki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. Bir düz, bir artış yapıyorum. Bir düz, tekrar bir artış. Bir, iki, üç düz, iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum.
Bir ters, kahve çekirdeği modelimiz ilk ilmeği atlıyorum. İkincisini düz olarak örüyorum. Sonra önündekini örüyorum. İkisini bir bırakıyorum. Arkadaki ilmeği düz ördüm. Önündekini de örüp bitiriyorum. Ben sıramı tamamladım. Şöyle göstermek istiyorum. Ana modelimizden bir, iki, üç, dört, beş, altı tane modelimiz oldu. Kahve çekirdeği modelimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ana model, beş tane kahve çekirdeği oldu. Arkada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp geleceğiz. İlmeklerimizi nasıl görüyorsak o şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ters ilmek örüyorum. Bir düz, bir, iki, üç, dört ters, bir düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ters, bir düz, bir, iki, üç, dört ters, bir düz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar örüp geleceğim. Tekrar ön sıradayız ve kenar ilmeğimiz, bir ters ilmeğimiz var. İki ilmeği burada birlikte ters olarak örüyorum. Bir artış yapıyorum. bir, iki, üç tane düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. bir, iki tane düz. Burada yine düzle ters var. Bu ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Bir ters ilmeğim var. Kahve çekirdeği modeline geldim yine. Düzü bırakıyorum arkadan. Bir tane düz ördüm. Diğerini de örüp bırakıyorum. Bu öndekini bıraktım. Arkadakini örüyorum. Öndekini de ördüm ve bıraktım. Bir ters, iki ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Bir artış yapıyorum. bir, iki, üç, üç düz, bir artış, iki tane düz örüyorum. Tekrar düzle ters ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Kesmelerimizi sağdan ve soldan yapıyoruz. Artışlarımızı ise ortadan yapıyoruz. Bir tane ters ilmeğim var. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüp geleceğim.
Arkada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Arkadan ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp geleceğim. Evet, arka sırayı tamamladım. Şimdi yine ön sıradayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bundan sonra artışlarımız olacak. Bu yaprağımızı tamamladıktan sonra düzenli olarak artış yapacağız. Kenardan dört sırada bir artışımız olacak. iki ilmeği birlikte ördüm. bir, iki, üç tane düz ilmek örüyorum. Bu iki kenar ilmeğimi ördükten sonra iki ilmeği birlikte ters olarak ördüm. üç tane düz örüyorum. Bir artış yaptım. Bir düz örüyorum. Tekrar bir artış yapıyorum. Bir düz daha örüyorum. Burada bir düzle bir ters kaldı. Bu ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Kenarda bir ters ilmeğim var. Bir ilmeği bıraktım. Burası kahve çekirdeği. Aynı işlemleri yapacağız sürekli. Bir ters örüyorum. Ana modelimize geldik. Ana modelimiz bu, birer tane tersler, bu kahve çekirdeğinin yanındaki terslerimiz. Bu ana modelimiz. Ana modelimiz bir ters ve bir düz, ikisini birlikte ters olarak örüyorum. bir, iki, üç tane düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar bir artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. Burada bir düzümüz ve bir tane de tersimiz var. İkisini birlikte ters olarak örüyorum. Bir tersimiz var. Bu şekilde sırayı tamam edeceğiz. Arka sırayı da örüp geleyim. Tekrar ön sıradayız. Şu yaprağımız tamam olunca artışlarımıza başlayacağız. İki tane ters ördüm. Burada üç tane düz örmüştük. Bu üç düzün bir tanesini bu yanındaki tersle birlikte ters olarak örüyorum. İki tane düz ördüm. İki tane düzümüz kaldı. Bir artış yapıyorum. Bir, iki, üç tane düz örüyorum. Tekrar bir artış yapıyorum. Burada bir tane düzümüz kaldı. Burada üç tane düzümüz vardı. Bir tane kaldı. Bu yanındaki tersle birlikte ters olarak örüyorum. Bir tersimiz var. Arkadaki ilmeği kahve çekirdeği modelimizdeyiz.
Bir tane ters örüyorum. Burada düzle ters ikisini bir ters olarak örüyorum. İki tane düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. üç düz, bir, iki, üç düz. Tekrar bir artış yapıyorum. Burada düz ve tersi ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Bir tersim var. Bu şekilde sıramızı tamam edeceğiz. Tekrar ön sıradayım ve yine aynı şekilde iki tane düzümüz kalmıştı. Bu iki düzün bir tanesini ikisini birlikte kesiyorum. Bir düzümüz kaldı. Bir artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. Bir, iki, üç. üç tane düz sol tarafta oluştu. Şimdi burada bir düz ve bir ters var. Bunun ikisini birlikte ters olarak örüyorum. Bir tersimiz var. Kahve çekirdeği modelindeyiz. İki, ilme, iki tane düz ilmeğimiz var. Bu iki düzün bir tanesini ikisini bir edip kesiyorum. Bir tane düzümüz kaldı. Bir artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. Bir, iki, üç tane düz ördüm. Bu dördüncü düzü yanındaki tersle birlikte ters olarak örüyorum. Yine burada bir, iki, üç tane düzümüz kaldı. Bu şekilde sıramızı tamam edip geleyim. Tekrar ön sıradayız ve bu sıra e, yaprağımız tamam oldu ve artışımızı yapıyoruz. Bismillah. Kenar ilmeğimi ördüm. Hemen buradan bir tane ilmek çıkartıyorum ve ters olarak örüyorum. Burada ters ilmeğimiz kenardaki ilmekle birlikte bir, iki, üç tane oldu. Bu modelimizin iki ilmeği, bir ilmeğimiz kalmıştı. Bunu da aynı şekilde ters olarak ördüm ve bitirdim. Bakın üç ilmeğin üçü de bitmiş oldu. Şimdi bir artış yapıyorum. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç. Bir artış yapıyorum. bir, iki tane düz örüyorum. Buradaki üçüncü düz ve ters ikisini birlikte ters olarak örüyorum.
Her dört sırada bir hem sağdan hem de soldan artış yapacağız. Kaç tane artış yapacağız? Ee, altı tane modelimiz vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane modelimiz olacak. Kahve çekirdeği modelimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Bakın burada bir bir arttırarak çıktık. Bu şekilde arttırdık. Modelimizi de detaylı bir şekilde gösterdim. kırk beş santim oluncaya kadar hemen ölçüsünü de vermek istiyorum ben. Buradan dört sırada bir, dört sıra kaç ediyor? Hemen şöyle iki tane e, şu tomurcuklardan iki sıra önden, iki sıra da arkadan dört sıra, beşinci sıra artışımızı yapıyoruz. Bu şekilde tamam edeceğiz. Hemen kaç santim örmüşüm onu da göstermek istiyorum size. Evet, kırk dört kırk beş sıra e, bilek ucundan bu kol kesimine kadar olan kısım kırk beş santim. kırk beş santim oluncaya kadar örmeye devam ettim ben.